Merhaba, bugün GastroPOS uygulamamızda eğlence modülünün yapılandırma ayarlarını ve ekleme işlemlerini göstereceğiz. Öncelikle yönetici bir şifreyle giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra ayarlar kısmında servisler bölümünde, servis ayarları bölümünde Caller ID servisi kullan seçeneğinin açık olması gerekiyor ve etiket yazıcımızın tanımlı olduğu makinenin lokal IP'sini yazmamız gerekiyor. Ben bu şekilde bir IP veriyorum ve bu işlemlerin neticesinin kayıt olması için kaydet butonuna basıyorum. Sistem yeniden başlıyor. Tekrar giriş yapıyoruz. Bu işleme başlamadan önce yönetim ürünler sayfasında öncelikle bir adet süreli ürün eklememiz gerekiyor. Yönetim sayfasında ürünlere girdikten sonra bir adet yeni ürün ekle diyoruz. Süreli ürün diyoruz adına. Kategori seçme zorunlu olduğu için herhangi bir kategoriyi seçebiliyoruz. Bunlar satış ekranında gözükmeyeceği için sıkıntı yok. Ürün tipini süreli ürün olduğunu belirtip kaydet diyoruz. Gelen birimin üstüne bir kere tıkladığımızda süreyle ilgili yapılandırma yapmamız gerekiyor burada. Mesela 30 dakikalık, 60 dakikalık, 90 dakikalık, 120 veya süresiz bir şekilde yapılandırmalar yapmamız gerekiyor ve bunun fiyatı biçilmesi gerekiyor. Ben yeni tanım eklerken 0 ila 30 dakika arası 2 TL olduğunu belirtiyorum. Bir de 30 ila 60 arası 4 TL olduğunu belirtiyorum. Bir adet daha ekleyelim. 60 ila 90 arası da 6 TL olsun. Çarpanlı gidersek yeni bir tane daha ekleyelim. 90 ila 120 arası da 8 TL. Ve bir tane de süresiz eklemek istiyorum. Bunun için de 120 ila 999 arası diyorum. Bunun fiyatı 15 TL olsun. Süresiz oturacak, yani oyun salonumuzun açık olduğu süre kadar burada eğlenceden yararlanabilir. 15 TL olduğunu belirtip kaydet diyorum. Bu işlemi kaydettikten sonra bu sayfadan geri gidiyoruz ve eğlence modülümüze girdiğimizde direkt bize yeni kişi tanıtmamızı istiyor. Ebeveyn olduğunu otomatik sistem getirdi. Adres bilgisi tanıtmamız gerekiyorsa, adresini bilmemiz gerekiyorsa veya kişi veriyorsa adresini yazabiliriz. Mesela iş adresi olsun. Adresini buraya yazabiliyoruz.
Tarifi varsa yazılabilir. Kaydet dediğimizde bu adres ekleniyor. Ondan sonra üyelik durumu seçiyoruz buradan. Normal üye mi, VIP üye mi? VIP üye şöyle olabilir. İşletmemiz içerisinde sürekli gelen bir müşteri ve bir puan kart uygulamamız var. Bundan yararlanıyor ve kartı var. Bunu VIP müşteri diye adlandırıp kaydedebiliriz. Kişinin adını yazıyoruz. Ayşe Hanım diyelim. Telefon numarasını vermesi iyi olur. Çocuğunun kaybolması durumunda kişiye iletişim kurmak için bu numara gerekecek. Diğer bilgilerini vermek istiyorsa alıp kaydediyoruz. Bu işlemi kaydettikten sonra çocuk ekleme sayfamız geliyor. Buradan da Ayşe Hanım'ın çocuklarını tanıtabiliyoruz birden fazla varsa. Mesela Ahmet diye bir tane erkek çocuğu olsun. Kaydedelim. Bu işlemi yaptıktan sonra direkt bizim giriş yapmamızı isteyebilir. Eğer ki biz yeni çocuk tanıtmak istiyorsak bu işlemi iptal diyerek Ayşe Hanım'a tekrar tıklayıp yeni diyerek yeni çocuğunu da tanıtabiliriz. Nisa diye de bir tane kız çocuğu olsun. Bunu da kaydet dediğimizde giriş için ne kadarlık oyun oynayacağını belirtmemizi istiyor. Ben 120 dakika olduğunu belirtip seç diyorum. Burada da ödeme türünü seçmemizi istiyor. Yani giriş esnasında ödemesi alınıp ondan sonra çocuk oyun salonuna gönderiliyor. Ben nakit aldığımı belirterek işlemi sonlandırıyorum. Bu işlemin neticesinde tanımlı olan etiket yazıcımızdan bir fiş çıkıyor. Çocuğun adı yazıyor, ailesinin adı yazıyor ve numarası yazıyor. Bunun neticesinde çocuğun arkasına yapıştırılan etiketle oyun salonunda kaybolma, ağlama gibi durumlarda ailesine iletişim kurmak için numaramız burada direkt yazıyor ve kaç dakikadır oyun alanında olduğunu burada görüyor. 120'den aşağı doğru saymaya başlayacak. Süresi sıfıra geldiğinde Nisa'nın süresi doldu diye ekrana uyarı çıkacak. Bununla ilgili de ilgili olan personeller bu işlem için çocuğu ya oyun salonundan alacaklar ailesine bildirerek veya süresini uzatabilirler. Bu işlem bu şekilde. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.